Orta yaş dönemi kadın cinselliğinin en rahat yaşandığı dönem midir?
Evet.
Yaşlanan erkeğin genç kadına yönelmesi kadının terk edilme kaygısını tetikliyor mu?
Evet.
Cinsellikte kadın ve erkek bedeninde fizyolojik değişimler oluyor mu?
Evet.
Menopoz döneminde kadın cinselliği iyi gider mi?
Evet.
Psikoloji cinsel dürtüyü etkiler mi?
Etkiler, evet.
Seks oyuncakları kullanımına erkekler negatif bakıyor mu?
Hayır.
Peki kadınlar?
Bilgi eksikliği çok fazla öğrenecekler.
Cinselliğin yaşla doğrudan bir ilişkisi var mıdır?
Hayır.
Menopoz ve andropozda hormon kaybı takibi yapılmalı mıdır?
Yapılmalıdır.
Vajinal kuruluk kadının eşini istemediğini mi gösterir?
Hayır.
Kadınlarda klitoris minyatür penis midir?
Evet.
Kadınlar bedenlerini erkeklere göre daha az mı beğeniyorlar?
Evet.
Kadın orgazmında vajinal orgazm, klitoral orgazm ayrımı var mıdır?
Hayır.
Cinsellik içgüdüseldir, öğrenilemez, doğru mu?
Yanlış. Öğrenilebilir.
Çift için aynı anda orgazm amaç mıdır?
Hayır.
İyi bir eş her cinsel birleşimde eşine orgazm yaşatabilmeli midir?
Hayır.
Çiftler birbirlerini sevdikleri takdirde sevişmekten nasıl zevk alacaklarını bilebilirler, doğru mu?
Hayır.
Sevişme anında konuşmak gerekli midir?
Konuşulabilir.
Cinsel sorun yaşayan çiftler doktora mı gitmelidir?
Evet.
Cinsel tedavilerde gizlilik ve etik önemli midir?
Evet.
Cinsel terapiler doktorun akıl verip önerilerde bulunması mıdır?
Hayır.
Üç kişiden biri cinsel ilişkiye girebilmek için yalan söylüyor. Dürüst davranmıyormuş, doğru mu?
Doğru.
Cinselliği monotonluktan kurtarabilir miyiz?
Evet.
Cinsel tatmin insanlarda öznel midir?
Evet.
Erkeklerde sertleşme kaybının tedavisinde tıbbi değerlendirme yapılmalı mıdır?
Kesinlikle evet.
Psikiyatrik, psikolojik sorunlar ereksiyonu etkiler mi?
Etkiler, evet.
Ereksiyon sorununda arkadaşıma iyi gelen ilacı ben de kullanırsam iyi olur muyum sorusu doğru mudur?
Kullanmayın, hayır. <laughs>
Cinsellikte yaşadığımız bölge kaderimiz midir?
Ne yazık ki evet.
Peki cinsel sorunlar zamanla kendiliğinden geçer mi?
Hayır.
Cinselliğin sağlığa olumlu etkileri var mıdır?
Kesinlikle evet.
Erkekçe cinsel isteksizlik olur mu?
Olur.
Cinsel isteksizlik nedenleri biliniyor mu?
Evet.
Cinsel isteksizlik tedavi edilebilir mi?
Edilebilir.
Cinsel terapi ilaç tedavisini destekler mi?
Evet.
Cinsel sorun bireyin yaşamını etkiler mi?
Kesinlikle evet.
Eşlerden birine göre iyi olan cinsellik, diğerine göre berbat olabiliyor mu?
Olabiliyor.
Sertleşme kaybının nedenleri psikolojik olabilir mi?
Evet.